Cümleten hepinize hayırlı geceler diliyorum. Arkadaşlar merhaba. Sizlerle beraber çok güzel haberlerim var size. Bir dakika, bu ne oldu? Bu ne şimdi? Aa arkadaşlar, bana parlak bir isim gelmiş. Biliyorsunuz arkadaşlar, 8 elması var, bakın biliyorsunuz. Bunu niye biliyorsunuz? Bakın arkadaşlar, 2 tane savaşçı açtım. Bir ile Pam. Şu an Dynamite'la Byron var yıldız gücümde. Boyu da yükselteceğim. Arkadaşlar bu arada size çok güzel haberlerim var. Brawl Pass açtım. İşte görüyorsunuz. Şimdi bunların hepsini teker teker açacağız. Ve şu şeye gelelim. Bakın son olarak Lola da var. Lola'yı da alacağız. İlk olarak şurada şöyle başlayalım isterseniz arkadaşlar. Başlamadan önce Brawl Pass'te kutu açılımı yapıyoruz. Ondan önce lütfen bize abone olun, like atmayı sakın unutmayınız. Şimdi geçelim Brawl Pass'te kutu açılımına. İlk olarak şu boyu alıyoruz. Yavaş yavaş geliyor yanımıza. Geliyor ve geldi. Ve geldi. Evet arkadaşlar. Şimdi size bir dakika şöyle ben göstereyim size arkadaşlar, bir dakika. Şöyle ileriye doğru gidelim. Bak bunu da alacağım arkadaşlar ama ben bunu hep yükseltmem lazım. Evet. Şuna boya yükselteceğiz. Ben boya yükseltmek istiyorum arkadaşlar. Şu büyük kutuyu açalım. Yani sizlerle beraber kutu açılımında şu mega kutumuzu açalım. 5 çıktı şimdi ama daha kaç tane mega kutumuz var. Onları da açacağız. Şunu da boya yükseltelim. Montajlar sonra bölge falan onlara kutu açılım yapıyorum ama onlar elmas yatırıyor. Ben biriktirdim. Ben kaç ayda biriktirdim arkadaşlar. Telefonu sessiz aldım. Şu an gece. Sabaha 1,5 saat var arkadaşlar. Sabah olmasına. Şunu da boyu yükselteceğiz. Bu arada arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şu rozeti kazanmıştım arkadaşlar. Bu etiket yarışı vardı. Kazandım. Hep çift hesaplaşma oynadım.
Bir şey de çıkmıyor abi ya. Oo, süper. Bundan da 5 çıkıyor abi ya. Neyse, Allah'tan gibi savaşçı gelecek. Böyle alacağız ya. Evet. Şimdi şunu da buraya yükseltiyoruz. Lütfen bol bol like atmayı unutmayınız. Brawl Pass'te kutu açılımı bu. Brawl Pass'te de açtım. 177 elmasım vardı. Şu an 169 elmasım gitti. 169 elmasım. 8 elmasım kaldı. Ha, iki tane mega kutum varmış. Şunu da full'e yükseltelim. Ha, aha, aha, yükseldi arkadaşlar. Şunu hemen boya yükseltelim. Bir dakika, nerede bu? Heh, aslan bu be. Yükseltelim arkadaşlar. Çok altınım var. Şimdi ne yapacağız? Ha, yıldız gücü alma şansım var. Alabiliyor muyum şimdi? Yok, şimdi alamam. Ben şimdi alamam arkadaşlar. Yarın falan çıkar işte. Aslında gece çıkarıyorlar da. Olmuyor bunlar. Hop. Kaç tane kutu açılımı var ya, anlamıyorum ki. Say say bitmez. Montaj Stars Bilgi gibi kutu açılım yapıyorum. Şunu da U'ya mı yükseltsem acaba? Ha, Dynamite'a yükseltsem bunu. Dur, Dynamite'a da yükselteyim. Şu altını da alayım. Alalım şunu. Aha! Arkadaşlar çok şanslıyım. Galiba bir şey geliyor. Arkadaşlar bana dua edin. Hadi bakalım ne geliyor. Şansımıza. Aha, yıldız gücü. Yıldız gücü geldi. Ah be. Ne güzel, ne güzel heyecanlanmıştık. Ne güzel sevinmiştik ya. Bunu da Dynamite yükseltiyoruz. Evet. Bir şey çıkar be. Lola yetmez, Lola yetmez. Şunu da Dynamite yükseltiyoruz.
Arkadaş bu Supercell'de var ya, kutu açılımında hep altın, hep kart veriyor ya. Hep az mega kutu. Şimdi yükseltelim. Aha, ikiz büyük kutular. Şunu da açalım. Lan bir şey ver be. Şuna Lola'ya yaklaştık. Allah kahretsin ya. Aha. Buna da Dynamike vererek. Lan bir şey vermedim be. Daha vermezsen verme. Son olarak Lola kaldı. Evet arkadaşlar, Lola'mızı da alıyoruz. Ve bitiyor. İşte Lola geldi. Evet arkadaşlar, Lola'yı aldım. Siz eğer beğendiyseniz lütfen arkadaşlar, siz de elmas biriktirdiyseniz 169 elmasınız varsa siz de hemen Brawl Pass'i açın ve 31. kademeye kadar getirin. 30. kademeye kadar getirin ve Lola'yı alın. Oynayın istediğiniz kadar. Videomuzu burada bitiriyoruz. Hoşçakalın ve bay bay. Bir gün Brawl Stars videosu çekeceğim. Yarın çekebilirim. Ömer Asaf'la beraber Brawl Stars oynayacağız. Yarın akşam falan çekerim. Şimdi hoşçakalın. Görüşmek üzere. Hayırlı sabahlar.